Gittiğiniz andan itibaren en önemli şey sizsiniz. Sizin güvenliğiniz olmadan hiçbir şey de olmaz. Burada öncelikli olarak her, her arkadaşım kendi güvenliğini mutlak suretle almalı. Nasıl göndermişsek her bir arkadaşımızı öyle gelmesini temenni ediyoruz. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Milletin ve memleketin burada hepimize ihtiyacı var arkadaşlar. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ben kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Yat yere! Yat yere! Yat! Yere! Yere yat! Yat yere! Yat! Yat! Yat yere! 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 Yat! Herkes yatsın koridorda! Yat!
Köpek tamam.
O arkadaşım.
Bize doğru.